Ah, ah elim, ah parmağım.
Arzu ne yaptın? Parmağını mı kestin?
Abla yok bir şey.
Dur bakayım bir bant falan yapıştıralım.
Tamam yok. Yok bir şey, iyiyim ben.
E sen kalk ben yapayım bunu. Ha?
Tamam abla. Yapıyorum ben.
Arzu. Biliyorum birbirimizi çok kırdık. Ama ne olur böyle yapma. Benden uzak durma. Ben buna alışkın değilim ki. Bir şey söylemeyecek misin?
Ne söyleyeyim abla?
Arzu bak, ben seni çok iyi tanıyorum. Son zamanlarda halin hal değil. O Esin'le çıkıp çıkıp bir yerlere gidiyorsun. Nereye gittiğini bana söylemiyorsun. Sonra eve ruh gibi dönüyorsun. Böyle hep bir gergin, hep bir tedirginsin. Ben senin bu halinden çok endişeleniyorum. Anlatmak istediğin bir şey varsa bana anlat. Böyle içine kapanma ne olur.
Tamam. Madem anlatmamı istiyorsun. Abla, hani ben geçen gün sana kızmıştım ya, Emre ile Zeynep'i barıştırdın diye. O gün neden bu kadar kızdım biliyor musun? Zeynep bildiğin düpedüz yalancı. Hani öyle masum numaralarıyla filan ortalıkta dolaşıyor ya, işin aslı öyle değil.
Arzu yapma böyle. Bunları hep senin kafana o Esin sokuyor değil mi? O fesatlıklarıyla senin aklını bulandırıyor biliyorum.
Abla bak bu işin Esin'le filan ilgisi yok. Ben gözlerimle gördüm diyorum. Zeynep o bir eskort.
Arzu neler söylüyorsun sen? Bu söylediklerinden emin misin? Bak kızım bunlar çok ağır şeyler. Ya bir kızın namusu ve şerefi söz konusu. Eğer doğru değilse bunun vebali çok ağır.
Abla keşke ben iftira atıyor olsam ama işin aslı öyle değil. Ben gözlerimle gördüm. O kızın yolu yol değil. Hatta Birlikte çalıştığı kadınla bile tanıştım.
Arzu neler söylüyorsun sen?
Emre'yi uyardım. O kızdan uzak dur dedim ama beni dinlemedi. Ben de ancak gözleriyle görürse inanır o kızın ne mal olduğunu dedim. O yüzden Zeynep'in çalıştığı kadınla işbirliği yaptım. Abla, Emre başka türlü gerçekleri göremeyecekti. Ne yapayım? Ben, ben zaten evladım yıkılacak diye perişanım. Ne olur bir de sen bana kızma.
Allah'ım nedir bu başımıza gelenler bizim? Emre bunları öğrenirse yıkılır Arzu, yıkılır.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.